Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, sülasi mezitlerden gidiyoruz. Sülasi mezitler on iki baptır. üç neviydi. Birinci babı görmüştük arkadaşlar. Kısaca tekrar etmek gerekirse mevzunlarını sayalım. Sülasi mezitlerin birinci nevisinin birinci babı ekreme yükrimü ikramen mevzun. İkinci bab ferraha yuferrihu tefri'an. Üçüncü bab katele yukatilu mukateleten ve kitalen ve kitalen diye arkadaşlar okumuştuk. Enne ussani sülasi mezitlerin arkadaşlar ikinci nevisine gelince daha önce özetini vermiştik arkadaşlar. Ve huve mazide fihi harfani, kendisine iki harf ziyade edilen fiillerden bahsedeceğiz. Ala sülasihil mücerredi, yani üç e, fiilin aslı üç, üçtür arkadaşlar. O üç üzerine üç harf üzerine iki harf daha ziyade edilmiş ve toplam mazide beş harfli olanlara arkadaşlar <clears throat> Sülasi Mezid'in ikinci nevisinde e, Sülasi Mezid ikinci nevisi olarak değerlendiriyoruz. Ki ve huve hamsetu ebvabin, bunlar da beş baptır. El babul evvelu, birinci bab arkadaşlar. İnfeale yenfeilu infialen. Asla fiilin aslı kökü faaledir. Evveline alamet olarak arkadaşlar evveline hemze ile nun ziyade etmişiz. Mevzunuhu arkadaşlar bu fiilin mevzunu nedir? İnkesere yenkesiru inkisaren. Bu fiilin aslı arkadaşlar kesereydi. E, Sülasi Mezid'in ikinci nevisinin ikinci babı, birinci babında arkadaşlar birinci babında geldiğinin alameti nedir? Burada evveline hemze ile nunun ziyade edilmesidir. Ve alametuhu, peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yeküne madihi ala hamsete ehrufin, mazisinin beş harf üzeri olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti ve nuni. Hemze ile nun ziyade ediliyor arkadaşlar. Fi evvelihi, evveline ve binauhu lil mutavaati. Bu babın binası mutavaat içindir arkadaşlar. Mutavaat arkadaşlar daha önce geçmediği için e, bizim Musannif Hazretleri mutavaat kelimesinin manasını açıklayacak. Ve manel mutavaati, mutavaatın manası nedir arkadaşlar? Husulu eseri şey'i, bir şeyin eserinin hasıl olmasıdır. Neden? An taallukul fiilil mutaaddi. Mutaaddi fiilin alakalanmasından dolayı arkadaşlar karşı tarafta bir eserin meydana gelmesidir. Nahvu kesertu ezzücace, ben camı kırdım. Fenkesere zalike ezzücacu, cam o camda benim kırdığım camda kırıldı. Fe inne inkisare zücaci, çünkü camın kırılması arkadaşlar eserun bir eserdir. Hasale an taallukul fi'lil mutaaddi. Hasale hasıl olmuştur. Gerçi ibare biraz farklı ama biz öyle düzeltiyoruz arkadaşlar. Ha, ger, e, orijinal ibaresini okuyalım. Hasale hasıl oldu. An taallukil kesri, Kırmaklık, kırmaklık fiilinin taallukundan ellezî huve el fi'lul mutaaddi ki kırmak da e, nedir? Mutaaddi fiildir. Direktmen aslında şöyle şey daha kısaltabilirdik ibareyi. Hasala an taallukul fiilil mutaaddi. Mutaaddi fiilinin alakalanmasından dolayı bu cam kırılmıştır. El babu sani arkadaşlar sülasi mezidin ikinci nevisinin ikinci babına gelince arkadaşlar ifteale yeftealu iftealen mevzunuhu, peki bunun mevzunu nedir arkadaşlar? İctema'a yectemi'u ictima'an. Aslında fiilin aslı cema'ydı arkadaşlar. Evveline bir tane hemze, e, faul fiille aynı fiil arasında bir tane ta ziyade ettik. Yani bu sülasi mezid ikinci nevinin ikinci babının alameti arkadaşlar, alameti e, evveline bir hemze, aynı faul fiille aynı fiil arasında bir ta ziyade edilmesidir. Ve alametuhu en yekûne madihi ala hamseti ahrufin. Bu babın alameti arkadaşlar mazisinin beş harf üzeri olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, hemzenin evveline ziyade edilmesiyle, daha ve ta'i, bir de ta'nın ziyade edilmesi. Neyle neyin arasına arkadaşlar? Beynel fa'i vel ayni, faul fiille aynel fiil arasına. Ve binâhu eydan lil mutavaati. Bu babın bu babta da bu babta gelen arkadaşlar fiiller de aynı yukarıda olduğu gibi mutavaat ifade ederler. Nahu cemaatu el ibile, ben develeri topladım. Peki ben develeri toplayınca ne oldu? Ortaya ne çıktı? Fectema'a zâlike el ibilu, bir eser meydana geldi ki o eser de arkadaşlar o develerin toplanmasıdır. El babu salisu, üçüncü baba gelince arkadaşlar if'alle yef'allu if'ilalen, if'ilal babı arkadaşlar. Ee, burada da gördüğünüz gibi baş tarafına bir hemze, e, son tarafına da lamel fiilinin cinsinden bir harf ilave edilmiş buraya, ziyade edilmiş. Mevzunuhu ihmerre yahmerru ihmiraren <clears throat> dir. Ve alametuhu, peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yeküne madi ala hamseti ahrufin, mazisinin beş harf üzeri olmasıdır. Ziyadetil hemzeti fi evvelihi, evveline hemzenin ziyade edilmesi ile daha ve harfin ahara min cinsi lami fi'lihi, bir de başka bir harfin ziyade edilmesiyle fi ahirihi sonuna. Sonuna başka bir lamel fiilinin cinsinden başka bir harfin ziyade edilmesiyle, evveline de bir hemzenin ziyade edilmesiyle arkadaşlar mazisinin beş harf üzeri olmasıdır. Ve binahu li mübalağatil lazimi, bu babın binası lazımın mübalağası içindir. Lazım belli zaten arkadaşlar, mutaddi olmayan, mübalağa ise burada anlatımda daha böyle e, mübalağa yapmak. Zaten Türkçe, Türkçe'de kullanılan bir kelime. لِأَنَّهُ yuqalu, çünkü söylenir. Ne denilir arkadaşlar? Hamure zeydun. Ne zaman hamure zeydun denilir arkadaşlar? İzâ kâne lehu humretun fil cümlet ama. Azıcık bir kızarıklık olduğu zaman Zeyd diyelim güneşte durdu ama birazcık kızardı. Birazcık kızarırsa hamure deriz. Ve yuqalu ihmerre zeydun.
E, bu sülasi mezidin ikinci nevisinden de getirebiliriz arkadaşlar bu fiili. O zaman ihmerre dememiz gerekiyor. E, ama bunu söylerken e, ve yukalu ihmerre zeydun ne zaman arkadaşlar böyle söylenir? İzâ kâne lehu humratun mübalağaten ama. E, birincisi hafifte bir kızarıklık olduğu zaman hamure zeydun deriz arkadaşlar. Daha fazla bir kızarıklık meydana geldiği zaman da ihmarre deriz arkadaşlar. Çünkü Arapçada bir kaydı var arkadaşlar. Genel olarak kesretül huruf tedullalla kesretül maani. Yani kalıptaki harflerin çokluğu mananın da çokluğunu ifade eder. Ve kîle lil elvan vel uyubi, bazı yani kil zayıf bir görüştür arkadaşlar. Söyleyen kişi pek muteber olmadığı için kîle dedi bizim Musannif Hazretleri. Normalde eğer muteber alim, muteber bir alim olmuş olsaydı ismini burada verirdi. Yani bazıları demiş ki bu bapta gelen fiiller arkadaşlar e, renkleri ve ayıpları ifade eder. Misalul elvan örneklere örnek, e, misalul elvan renklere örnek arkadaşlar. Nahvu ihmarre zeydun, Zeyd kızardı. Ve misalul uyub ayıplara örnek arkadaşlar. Nahvu i'varre zeydun, Zeyd şaşı oldu, yani gözleri şaşıdır. El babu rabi'u dördüncüsü arkadaşlar. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen mevzunuhu, peki bu fiille ölçülen nedir arkadaşlar? Tekelleme yetekellemu tekellümen. Ve alametuhu, peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yekune madihi ala hamsete ahrufin. Diğer diğer fiiller gibi bunların da arkadaşlar özelliği mazide beş harfli olmak olmaktır. Bi ziyadeti taifi evvelihi, evveline bir ta ziyade ediliyor. Ve harfin ahira beynel fai vel ayni, faul fiille aynel fiil arasına başka bir harf ziyade ediliyor. O da min cinsi aynı fiilihi, aynel fiilinin cinsinden olacak tabi. Ve binahu lit tekellufi. Bu babın binası da arkadaşlar tekellüf içindir. Tekellüf nedir? Ve mâne tekellufi, tekellüfün manası tahsilul matlubi, istenileni elde etmek ama şeyen bade şeyin, yani istenilen bir şey var, onu elde etmek için tekellüf etmek, yani biraz böyle zorlanmak, peyderpey şey şey hedefe ulaşmak arkadaşlar. Nahu taallemtu el ilme, taallemtu el ilme, ilmi öğrendim. Nasıl öğrendim? Meseleten bade meseletin. Mesele mesele, mesele mesele ne yaptım? İlmi öğrendim manasında. El babul hamisu, beşincisi arkadaşlar. Tefeale yetefealu tefaulendir. Mevzunuhu tebaade yetebaadu tebaudendir arkadaşlar. Ve alametuhu, peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yekune madihi ala hamsete harufin. Bunların da arkadaşlar mazileri beş harf üzerine oluyor. Bi ziyadeti taifi evvelihi, evveline ta ziyade ediliyor. Vel elifi, elif de ziyade ediliyor. Neyle neyin arasında arkadaşlar? Beynel fai vel ayni, faul fille aynel fiili üzerine. Arasına daha doğrusu. Ve binâhu lil müşareketi, bu babın binası da ortaklık içindir arkadaşlar. Beynel isneyni fesaiden, Mufaale babıyla bunun arasındaki fark arkadaşlar, mufaale babında arkadaşlar sadece iki kişi arasındaki ortaklığı ifade ederdi. Bazen de teklik için gelirdi ama burada iki kişi ve daha fazla kişiler arasındaki ortaklığı ifade eder. Misalul müşareketi beynel isneyni, iki kişi arasındaki ortaklığı ifade eden örnek nahvu şudur. Tebe'ade Zeydun ve Amrun, Zeyd ve Amr birbirinden uzaklaştı. Ve misalul müşareketi fesaiden, daha çok kişiler arasındaki ortaklığı ifade eden örneğe gelince nahvu şudur. Tesalaha el kavmu, kavim barıştı. Yani daha önce küs olan, daha önce kavgalı olan bir topluluktan bahsediliyor. Onlar barışmış. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bir sonraki derste karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.